Merhaba arkadaşlar, oyun oynuyoruz, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne, oynuyor, ne yapacağız arkadaşlar? Oyun oynamayacağız arkadaşlar. Minecraft'ta nasıl Forge yükleneceğini göstereceğim arkadaşlar. Şuradan hemen Minecraft deyip Forge diyoruz arkadaşlar. Şurada buraya giriyoruz arkadaşlar. Linkini atarım. Aşağı iniyoruz. Hangi sürümden mod yüklemek istiyorsanız modun sürümü var arkadaşlar. Mesela morph modu bir sekiz uyumlu değil. bir yediye uyumlu. O zaman bir yedi yükleyeceksiniz gibi. Şimdi bir dakika. Şöyle arkadaşlar, ben şurada gördüğünüz gibi bir yedi Forge yükleyeceğim arkadaşlar. İndiriyoruz şurada. Hemen şöyle bekliyoruz beş saniye. Şöyle. Reklam çıksaydı zaten sansürlerdim orayı. Şöyle yapalım. Buraya basıyoruz arkadaşlar ve indiriyor. Hadi. Bir daha basalım. Hı. Böyle bir şey çıkması yüzde yüz lazım. Yoksa yüklenmiyor. <laughs> Hı. Arkadaşlar bekliyoruz onun yüklenmesini. Yine de diyelim. Yüklenmedi. Bakalım. Arkadaşlar açıyoruz. Evet deyip. Arkadaşlar bir dakikalığına bir şey de göstermem lazım hemen. Hadi. Hemen şöyle kapayalım. Evet arkadaşlar, burada install the client olacak arkadaşlar. Ok diyeceğiz. Burada yüklenecek arkadaşlar. Bir şey göstereceğim arkadaşlar olursa. Ha. Ben de olmadı ama arkadaşlar sizde diyecek ki böyle bir şeyler diyecek diyecek ki yüklenmeyecek yani, böyle bir yer çıkmayacak sizde. Diyecek ki Arkadaşlar videoyu durdurdum. Sebebi bu da baskını yedim. Çıkıyorum. Neyse. Arkadaşlar şöyle göstereyim nerede. Arkadaşlar nerede kaldığımızı unuttuğum için gene söylüyorum. Diyor ki arkadaşlar şimdi Minecraft açık değil diyor. O yüzden yükleyemezsin diyor. O zaman biz de Minecraft'ımıza gireceğiz arkadaşlar. Bekleyeceğiz hadi. Şöyle. Launcher yüklesin. Heh. Tamam açılsın. Şuradan hemen girek. Hemen kafadan atayım ben. Modsuz arkadaşlar bu arada. Söyle, ay, premium'a gerek yok. Şuradan kapayım ben bunu, niye açık tutuyorum. Evet arkadaşlar bir yedi on mu? Tamam, bir yedi onu açacaksınız. İşte Minecraft açılacak. Sonra öyle yükleyeceksiniz. Sonra da arkadaşlar şuraya gelip burada Forge var mı? Tamam. Default diyeceksiniz arkadaşlar. Sonra burada en aşağıda bu olacak. Buna tıklayacaksınız. Burada arkadaşlar ready to play play Minecraft yedi. Arkadaşlar buralar önemli değil. Önemli olan kısım bir nokta yedi nokta on Forge. Yani sürümün yanında Forge yazması lazım. Önemli olan o. Play diyoruz arkadaşlar. Açılmasını bekliyoruz. Arkadaşlar ben sizi bekletmeyeyim en iyisi. Ya da hemen açılır. Arkadaşlar bu arada iki, bugün iki video gelecek arkadaşlar. Uzun süredir video atmıyorum çünkü bizim hala sınavlar bitmedi arkadaşlar. Yani iki sınav kaldı, sonra bitecek sınavlar. Yani bizim daha sınavlarımız var. Şöyle yapalım. Açılsın. Evet arkadaşlar ben sizi bekletmeyeyim. Hemen açılı, açıldığında videoyu açayım. Evet arkadaşlar geldi. Bakalım video devam ediyor mu? Evet ediyor. Arkadaşlar bura. Burada arkadaşlar böyle bir yer varsa şöyle göstereyim. Şöyle bir yer varsa üç mod yüklü falan diyorsa, şurada da mod yeri varsa okeydir. Arkadaşlar yükleyebilirsiniz anlamına geliyor mod. Onu da diğer videoda göstereceğim arkadaşlar. Bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça